Filistin'de sağlık emekçilerine saldırılara protesto. Filistin'de hastanelerin bombalanması, çocukların öldürülmesi, sağlık emekçilerinin öldürülmesi, rehin alınması, en son Gazze'de adını geçmişte katledilen F K Ö üyesi Kemal Advan'dan alan hastanenin sahibi doktor Hüssam'ın tutuklanması, İstanbul Tabib Odası'nın çağrısıyla, bu akşam, KESK, TMMOB, DİSK, Sağlık İş, Filistin Eylem Komitesi, Filistin Dostları, DKDER, İşçilerin Kendi Partisi, E S P, Devrimci Kurtuluş Platformu ve Kaldıraç'ın katılımıyla, Levent'te, yürüyüş yapılarak İsrail Başkonsolosluğu önünde protesto edildi. Basın açıklamasını İTO Başkanı Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu yaparken, kurum temsilcileri de birer konuşma yaparak, emperyalizme, siyonizme ve işgallere karşı mücadele çağrısı yaptılar.
Katil İsrail Filistin'den defol! Filistinli doktorlar onurumuzdur. Emperyalistler yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Emperyalistler yenilecek, direnen halklar kazanacak.
İstanbul Tabip Odası'nın sevgili doktorları, sevgili Filistin dostları, sevgili basın emekçileri. Sizleri Filistin Eylem Komitesi adına selamlıyorum. yirmi yedi Aralık günü İsrail ordusu bir hastaneye saldırdı ve bu Gazze'nin kuzeyinde açık kalmış son hastaneydi. Kemal Advan Hastanesi. Hastane ateşe verildi. Hastalar hastaneden zorla çıkartıldı. Kış soğuğunda iç çamaşırları ile hastaneden çıkartılarak işkence edilen hastaların görüntüleri hepimizin zihnine çakıldı. Hastaneyi açık tutmak için direnen tüm sağlık ekibi İsrail ordusu tarafından rehin alındı. İsrail'in Gazze hastanelerine yönelik barbarlığının bir amacı var. Gazze'nin kuzeyini bir an önce insansızlaştırmak için bunu yapıyorlar. Bizler Gazze'de soykırım saldırılarına canı pahasına direnen, hastaneleri ayakta tutmaya çalışan, tüm imkansızlıklar içinde tedavi hizmeti sunmaya çalışan tüm sağlık çalışanlarını selamlıyoruz. Soykırıma karşı direnen Filistin halkını selamlıyoruz. Doktor Hüssam ve tüm Filistinli esirlerin serbest bırakılması talebimizi burada İşgal Devleti'nin İstanbul'daki konsolosluğu önünde de tekrarlıyoruz.
Emperyalizmin himayesinde her gün insanlığa karşı yeni suçlar işleyen işgal devletini, devam eden soykırımı, bunların tümünü durdurmanın tek yolunun somut yaptırımlardan geçtiğini biliyoruz. Ancak bizzat Cumhurbaşkanı tarafından İsrail'le ticari işlemleri tamamen durduran tek ülke yine Türkiye olmuştur dense de ticaretin dolu, dolaylı yollarla sürdürüldüğünü, İsrail'e petrolün Türkiye üzerinden Ceyhan'dan yüklenen gemilerle aktığını biliyoruz. Bu yüzden herkesi İsrail'e tam ambargo çağrısını yükseltmeye çağırıyoruz. Filistinli çocukların ihtiyacı İstanbul semalarına balonlar bırakmak değildir. Gazze'deki hastanelerin açık kalmasıdır. Soykırıma direnen Filistin halkının ihtiyacı işgal devletine tam ambargo uygulanmasıdır. Aynı bugün burada İstanbul Tabip Odası'nın yaptığı gibi ülkemizdeki tüm sendikaları, meslek örgütlerini, tüm kurumları Gazze'de ve tüm Filistin topraklarında süren soykırıma karşı Filistin halkının direnişine somut destek sunmaya ve tam ambargo talebini yükseltmeye çağırıyoruz.
İşgalci İsrail'in Gazze'deki soykırımı, vahşeti son hızıyla devam ediyor. En sonki rakamlar elli binden fazla Filistinlinin öldüğü, yüz binden fazlasının yaralandığı yönünde. Onlarca hastane vuruldu. Hedef alınarak yüzden fazla, yüz altmış beşten fazla doktor, da, doktor dahil olmak üzere bin yüz, bin yüzden fazla sağlık çalışanı ölmüş durumda. İsrail'in hedef göstererek öldürdüğü sağlıkçılar. Ee, Gazze'de sivil yerleşim yeri neredeyse kalmamış durumda. Taş üstünde taş bırakmamış durumda İsrail. Tüm vahşetiyle devam ediyor ama yalnızca vahşet değil Filistin'in tarihinde olan. Vahşete karşı direnenler de var. Mücadele, kahramanlık devam ediyor. Filistin mücadelesinin tarihinde çok sayıda kahraman var. İsimlerini tek tek sayarak bitiremeyiz ama birkaçını analım. Bu toprakların devrimcileri var örneğin. Deniz Gezmişler var, arkadaşları var. Siyonist İsrail'e karşı savaşanlar var yetmişlerde. seksenlerde George İbrahim Abdullah'lar var. doksanlarda Gassan Kanafaliler var. Tek tek hepsini sayamayız elbette ama iki bin yirmi dördün son günlerinde Doktor Hüssam Ebu Safiye çıktı ve kahramanlığını gösterdi. Hekimliğin, doktorluğun onurluğunun nasıl olduğunu gösterdi Doktor Hüssam. Doktor Hüssam'ın hastanesi Gazze'nin kuzeyinde çok az faaliyet gösteren hastanelerden bir tanesiydi, hatırlayalım. Ekim ayında İsrail'in tankları, tüfekleri gelip Kemal Advan Hastanesi'ni kapatmakla buradaki tüm sağlık çalışanlarını tutuklamakla tehdit etmişti. Doktor Hüssam orada e, sağlık çalışanlarını koruyup kendisi de bir çocuk uzmanı olduğu için Filistinli çocuklara hayat vermek için devam etti.
Ekim'in sonlarında İsrail caydırmak için hastanenin bahçesinde kurulmuş olan çadıra bombalayarak Doktor Hüssam'ın çocuğu dahil olmak üzere pek çok çocuğunu öldürdü ve Doktor Hüssam da yaralanmıştı. Doktor Hüssam çocuğunu hastanenin bahçesine gömdü ve ben buradayım dedi İsraillilere. İsrail tanklarına dedi ki ben hiçbir yere gitmiyorum. Mücadele burada, vahşet varsa burada yaşam var, hastaneyi terk etmiyoruz dedi. En son Aralık ayında İsrail askerleri e, hastanenin çevresini sarıp, tankıyla, tüfeğiyle sarıp bütün sağlık çalışanlarını tutukladı. Hastanenin müdürü olarak Doktor Hüssam bir sorumluluk aldı ve tankların üstüne hiçbir şekilde elinde silah olmaksızın sadece beyaz önlüğüyle yürüdü ve hadi beni de öldürün, beni de katledin diye şu fotoğrafta görüldüğü gibi, pankartımızdaki fotoğrafın e, görüldüğü gibi tankların üstüne yürüdü. İşte bu azim ve iradedir ki buradaki Filistin dostlarını, dünyadaki pek çok Filistin dostuna ilham veren, bize İstanbul Tabip Odası hekimlerine bu ilham vermektedir. Doktor Hüssam'ın yolu yolumuzdur, iradesi irademizdir, mücadelesi mücadelemizdir arkadaşlar. Doktor Hüssam onurumuzdur. Doktor Hüssam İsrailler tarafından tutuklandıktan sonra İsrail yetkilileri günlerce bunu açıklamadı. Ama sonunda itiraf etmek zorunda kaldılar ki şu anda İsrail hapishanesinde tutuklu. Biz İstanbul Tabip Odası olarak söylüyoruz ki buradaki Filistin dostlarıyla beraber Doktor Hüssam başta olmak üzere binlerce Filistinli tutsak derhal serbest bırakılmalıdır. Filistinliler birer suçlu değildir. Katillere, işgalcilere karşı en meşru direnci gösteren savaşçılardır, vatanlarını savunanlardır, suçsuzlardır. Derhal tüm tutsaklar serbest bırakılmalıdır. Biz Türkiye'li meslek odaları, emek meslek örgütleri olarak Türkiye'deki mücadelemizi de her alandan Doktor Hüssam gibi tankların üstüne yürüyerek bu hükümeti İsrail'e karşı tam ambargoya aldırarak savaştan e, savaşı er, bırakmasını e, <clears throat> zorlayarak bütün mücadelemizi vermeye devam etmeliyiz. Bizler kendi alanlarımızdan yapacağımız her türlü destek Filistin mücadelesine katkı verecektir. Filistin mücadelesi kazandığında Türkiye'deki doktorlar, sağlık çalışanları, işçiler, emekçiler de kazanacaktır.
Doktor Hüssam Ebu Safiye serbest bırakılsın. İşgalci İsrail Gazze'den derhal çekilsin. İsrail'e tam ambargo uygulansın.
İsrail Gazze'de insanlık suçları işlemeye tüm vahşetiyle devam ediyor. İsrail'in saldırıları soykırım niteliği kazanmış durumda. Son saldırıların başladığı Ekim iki bin, Ekim iki bin yirmi üçten beri elli bine yakın Filistinli yaşamını yitirdi. yüz on bini yaralandı. iki milyon Filistinli yerinden yuvasından edildi. Onlarca hastane, sağlık merkezi ve sivil yerleşim yeri bombalandı. En az yüz altmış beşi doktor olmak üzere bin yüzden fazla sağlık çalışanı öldürüldü. Halen Gazze'de gıdaya ve temiz içme suyuna erişim çok kısıtlı. Salgın hastalıklar kol geziyor. Gazze'de dünyanın gözü önünde bir insanlık dramı yaşanıyor. Evet, mevcut tablo vahim. Ancak Filistin mücadelesinin diğer yüzü direniştir, mücadeledir, kahramanlıklardır. Filistin mücadelesinin tarihinde öne çıkmış kahramanlaşan birçok figür vardır. İşte iki bin yirmi dördün son günlerinde bu figür bir doktor olan Doktor Hüssam Ebu Safiye olmuştur. Doktor Hüssam Gazze'nin faaliyette olan çok az hastanelerinden biri olan Kemal Advan Hastanesi'nde çocuk hastalıklar uzmanı ve aynı zamanda hastane müdürü olarak savaşın getirdiği tüm olanaksızlıklara rağmen İsrail'in saldırılarında yaralanan çocukları hayata döndürmek için çalışıyordu. Gazze'de güvenilir bir yerleşim alanı kalmadığı için ailesiyle beraber hastane bahçesinde konaklıyordu. İsrail'in hastanenin boşaltılması taleplerini defalarca reddetmişti. İsrail bunun üzerine hastaneye saldırılar düzenlemeye başladı. yirmi sekiz Ekim günü yine hastaneye yapılan bir bombalı saldırıda Doktor Hüssam çocuğunu kaybetti, kendisi de yaralandı. Hastanenin bahçesine gömdü yavrusunu. Ben çocuğumdan ayrılamayacağım, buradayım. Filistinli çocuklara hayat olmaya devam edeceğim dedi. Yılmadı, bırakmadı mücadeleyi. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört günü hastaneyi kuşatan İsrail tanklarının üzerine beyaz önlüğüyle yürüyerek meydan okudu ve işgal, işgalci İsrail ordusu tarafından rehin alındı. Doktor Hüssam Ebu Safiye derhal serbest bırakılmalıdır. Doktor Hüssam elinde silah olmadan da zalimlere karşı mücadele edilebileceğini göstermiştir. Bu anlamda hem sağlık emekçilerinin hem de tüm insanlığın yüz akı olmuştur. Bizler de Türkiye'de sağlık emek mücadelesi veren doktorlar olarak Doktor Hüssam'ın bizlere örnek teşkil eden zulmedenlere karşı verdiği mücadeleyi ve gösterdiği iradeyi selamlıyoruz.
Doktor Hüssam onurumuzdur.
Doktor Hüssam onurumuzdur. Filistin mücadelesi kazanırsa coğrafyamızda zulmün kaynağı olan emperyalizm ve onun maşası olan Siyonizm gerileyecek. Bunda Türkiye'de yaşayan doktorların, sağlıkçıların, işçilerin, emekçilerin, tüm ezilenlerin çıkarı mevcuttur.
Bu nedenle biz İstanbul Tabip Odası olarak burada bulunan tüm dostlarımızla birlikte Filistin'in özgürleşmesi, İsrail'in mezaliminin son bulması ve Gazze'den çekilmesi, Doktor Hüssam başta olmak üzere İsrail'in elinde bulunan tüm tutsakların serbest bırakılması, İsrail'in başta ekonomik olmak üzere her alanda gerçek bir ambargoya maruz bırakılarak savaştan çekilmesi ve Orta Doğu'ya barışın gelmesini sağlamak için elimizden gelen çabayı göstereceğimizi ilan ederiz. Tekrar söylüyoruz, Doktor Hüssam Ebu Safiye derhal serbest bırakılsın. Hepimiz Doktor Hüssam'ız. Her yer Gazze, her yer direniş. Nehirden denize özgür Filistin.
Nehirden denize özgür Filistin. Basın metninde tabip odamız gerekli olan her şeyi ince ayrıntısına kadar anlattı. Ben sadece bir noktaya dikkat çekeceğim sevgili dostlar, sevgili Filistin dostları. Sayın doktorumuz Hüsam'ın tutuklandığı, ölümüne, canı pahasına savunmuş olduğu hastanenin adı çokça geçti. Kemal Advan Hastanesi. Kimdi Kemal Advan? Kemal Advan yirmi sekiz yaşında Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bir üyesi olarak bin dokuz yüz yetmiş sekizde yine İsrail tarafından katledilmiş olan bir direnişçiydi, bir Filistin direnişçisiydi. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bir neferiydi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Kemal Advan katledildi ama Filistin'de direniş de Filistin dışındaki dayanışma da devam ediyor. Bugün Doktor Hüssam gözaltına alınsa da, tutuklansa da, görev yaptığı hastane yerle bir olsa da Filistin halkı emperyalizme karşı vermiş olduğu mücadeleyi kazanımla taçlandıracak ve bizler Filistin dışındaki Filistin dostları olarak her daim Filistin halkının yanında emperyalizme karşı olmaya devam edeceğiz. Hepimizin yolu açık olsun.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Yine Filistin dostu e, diğer meslek örgütünden devam edelim, konfederasyonumuzdan. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'ndan e, Fadime Kavak'ı konuşması yapması üzere buraya davet ediyorum.
Değerli basın emekçileri ve birlikte mücadele yürüttüğümüz Filistin sevdalıları, öncelikle bu çağrıyı yapan İstanbul Tabip Odası'na teşekkür etmeyi sendikam Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına e, bir borç biliyorum. Çok önemli bir e, olay. Hepinizin, hatta dünyanın gözü önünde on beş aydır Filistin topraklarında bir soykırım gerçekleşiyor ve herkes sadece izlemekle yetiniyor. Herkes dediğim ülkelerden bahsediyorum, dünya liderlerinden bahsediyorum. İzlemekle yetiniyorlar, ahlarla, vahlarla, kınamalarla yetiniyorlar. Ama biz biliyoruz ki gerçek bir mücadele tam bir ambargodan geçmektedir. Eğer tam bir ambargo yapılmış olsa İsrail bu kadar güçlü bir şekilde bu soykırımı yapamaz. Ben de aynı zamanda bir sağlık emekçisi olarak hayatını kaybetmiş bin küsür sağlık emekçisi meslektaşım için buradan bir kere daha anma da yapmak istiyorum. Bizler çalıştığımız hastanelerin savaşlarda bile asla dokunulmaması gereken yerler olduğunun altını çizmek istiyorum. Ülkemizde de bu zaman zaman oluyor. Hastanelerimiz savaşlarda bile dokunulmaması gereken binalardır. Biz sağlık emekçileri de yaralılara hizmet vermek için asla dokunulmaması gereken insanlardınız. Ee, ve ben buradan e, gerçekten çok üzüntüyle, yani anlatamıyorum da, çok zor çünkü. Ee, e, biz bu işi başaracağımızı düşünüyorum. Biz kamu emekçileri olarak, sağlık emekçileri olarak da bu mücadelede Filistin halkının yanındayız. Elbette haklı olan kazanacak, Filistinliler kazanacak ve Siyonist İsrail tarihin kara çöplüğünde yerini alacak diyorum. Mücadelemiz kazanacak.
Konuşması için çok teşekkür ederiz Fadime Kava. Ee, vurgusu çok önemli. Ee, bugüne kadar e, İsrail mezaliminde e, yaşamını yitiren sağlık emekçileri önünde saygıyla eğiliyoruz e, biz de. Şimdi konuşmasını yapmak üzere e, diğer bir meslek birliğimiz Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği T M O B'tan Aydan Adanır'ı e, konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, e, bildiğiniz gibi, e, hepimizin bildiği gibi yıllardır İsrail'in Filistin'e olan e, saldırıları gün geçmeden e, durmuyor, artarak devam ediyor. E, yirmi yedi Aralık'ta Gazze'nin kuzey şeridinde e, ki en büyük hastanede, Kemal Advan Hastanesi'nde insanların binlerce kişinin Filistin'de sağlık hizmeti aldığı bir hastanede saldırı gerçekleştirdi İsrail ordusu ve e, içerideki yaralıları ve sağlık personelini zorla dışarı çıkartarak içlerinde Doktor Hüssam Ebu Safiye e, Sayfi olması e, ile birlikte pek çok kişinin e, rehin alarak Bilinmez bir yere götürdüler. Şu anda hiçbirinden haber alınamıyor. İsrail ordusunun e, genç, yaşlı, çocuk demeden saldırıları, hizmet sağlık hizmeti almak için orada yatan, savaşta yaralı olarak tedavi görmeye çalışan insanları bile öldürmeye çalışması bir insanlık suçudur e, ve bir soykırımdır. Bizler Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği olarak sesleniyoruz. Artık rehin alınan Filistinliler serbest bırakılmalıdır. Soykırıma varan İsrail saldırısı acilen durdurulmalıdır. Ve emperyalistler ellerini Filistin'den çekmelidirler. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği direnen Filistin halkının yanındadır. Teşekkürler.